Hi, today is the 47th lesson. Okay, look at the picture. She is Gloria Gusto. The second picture, Tom Atkins. The third picture, Terry Archer. Okay, I'll read the Gloria Gusto reading. Okay. Hi there, my name is Gloria Gusto. I'm an actress. I'm from London. I've got a flat in London and a house in Hollywood with a swimming pool. I've got a new Rolls Royce and a lot of money in the bank. I've got a husband and three wonderful children in Hollywood. Lifes great. I've got everything. Okay, then the second one. Look at the picture. Tom Atkins. Hello, my name is Tom Atkins. I'm from London too. I'm broke. I haven't got any money. I haven't got a job or a house or a car. I haven't got a wife and I haven't got any children. Life's terrible. I haven't got anything. And the third picture, look at this one, and he's a worker. Look at this man. His name is Terry Archer. He isn't from London. He is from Oxford. He is a factory worker. He's got a good job. He's got a car. He hasn't got a big house. He's got a flat. He's got a wife, but he hasn't got any children. Life's all right. Okay. Şimdi birinci diyaloğa Gloria Gusto'ya tekrar dönelim. Farkındaysanız 3 kişinin hayatını kendileri konuşurken üçüncü bir biz konuştuk onun hakkında. Have got'lar var, has got'lar var. Bunlarla ilgili çalışmalar yapacağız. Gloria'nın hayatı tekrar okuyorum. Hi there, my name is Gloria Gusto. Evet, oradakiler. Benim adım Gloria Gusto. I'm an actress. Ben bir sinema sanatçısıyım.
I am from London. Londralıyım. I've got a flat in London. Londra'da bir dairem var. Londra'da bir daire. Hani Şişli'de bir apartman gibi mesela. And a house in Hollywood. Hollywood'da bir evim var. Neliymiş o Hollywood'daki evi de? Bir yüzme havuzu with a swimming pool. I've got a new Rolls Royce. Bir tane yeni Rolls Royce varmış. And a lot of money in the bank. Ve bankada çok param var diyor. I've got a husband. Kısaltmış. I have got yerine I've got diyoruz burada. Eşim var. And three wonderful children. Üç tane mükemmel çocuklarım var. In Hollywood, Hollywood'da diyor. Lifes great. Hayat muhteşem. I've got everything. Evet. Her şeye sahibim diyor. Her şeye sahip olmak hayatı muhteşem yapıyor bazıları için ama aslında hayat öyle bir şey değil. Bence ben fikrimi söylüyorum. Kendi iç dünyanızda mutluluğu yaratırsanız mutlusunuz. Evet, şimdi burada alıştırmalar var. Örneği yapalım. Exercise 1, example flat in London. Soru soruyor. Has she got a flat in London? Yes, she has. Has she got a house in Hollywood? Yes, she has. Has she got a swimming pool? Yes, she has. Got'ı söylemiyoruz, kısaca söylüyoruz. Has she got a Rolls Royce? Yes, she has. Has she got a lot of money? Yes, she has. Has she got a husband? Yes, she has. Has she got three children? Yes, she has. Evet. Geçelim ikinci alıştırmaya. İkinci diyaloğu tekrar bir gözden geçirelim. Tom Atkins'i. Ondan sonra alıştırmasına geçelim. Hello, my name is Tom Atkins. Ben merhaba diyor. Benim adım Tom Atkins. I am from London too. Ben de Londralıyım diyor. Too burada D daha takısı veriyor. Ben de. Ayşe İngilizce öğretmenidir. Ben de derken I am a teacher of English too diyoruz. Tarkan is a singer. Yalın is a singer too derken. I am broke. Müflisim diyor. İflas etmiş. I haven't got any money. Hiç param yok diyor. Resme bakın. Yüzü de biraz umutsuz mu ne bakıyor öyle. Tipik bir İngiliz erkeği. Burnu uzun, bıyıkları var.
Çok da kötü değil aslında. Hı. Giyimi kuşamı itibariyle. I haven't got a job. İşim yok diyor. Or a house ya da bir evim. Or a car ya da bir arabam. İşim, evim, arabam yok diyor. Param da yok diyor. İflas etmiş. I haven't got a wife. Eşim de yok diyor. And I haven't got any children. Hiç çocuğum yok diyor. Burada children çoğul, child bir tane çocuk. Birden fazla olunca children. Any olumsuz cümlelerde kullanıyorduk biliyorsunuz. Any'yi. Sorularda da kullanıyoruz. Hiç çocuğum yok diyor. Life's terrible. Hayat berbat diyor. Terrible, bad. Kötü anlamda kullanıyor. I haven't got anything. Hiçbir şeyim yok diyor. Anything hiçbir şey. Burada kullanıyor. Evet, geçelim ikinci alıştırmaya. Tom Atkins ile ilgili bu yapılan alıştırmalar. Example, a job. Has he got a job? No, he hasn't. Has he got a house? No, he hasn't. Has he got a car? No, he hasn't. Has he got a wife? No, he hasn't. Has he got any money? No, he hasn't. Burada money sayılamadığı için önüne any kullandık. Hiç parası var mı derken. Eşi var mı? Arabası var mı? Evi var mı diye soruyoruz burada. İlk soruda, örnek soruda da işi var mı? İşi de yok. Has he got any children? Hiç çocuğu var mı? Yok. No, he hasn't. Hiç çocuğu da yok. Evet. Bunu da böyle yapıyoruz. Evet. Geçelim üçüncü resme. Evet. Look at this man. His name is Terry Archer. Terry Archer. Evet. His name is Terry Archer. Onun adı Terry Archer. Adı ve soyadı birlikte söyleniyor name deyince. Yani Türkçe'de öyle değil tabii ki. Ad soyad diye ayrıntılı veriyoruz. He isn't from London. Londralı değil. He is from Oxford. Oxford'lu Terry Archer. Hani İbrahim Tatlıses'in bir esprisi vardı ya. Türkiye'de Oxford vardı da gitmedik mi diye. Halbuki çok İngilizce öğreten vardı ama öğrenmek istememiş tabii ki. Sadece şan, şöhret, para değil, aynı zamanda hani gidebilirsin. Bu ilkokuldayken, ortaokulda, lisede değil ama en azından belli bir yaştan sonra şöhret ve parayı bulduktan sonra öğrenebilirdin. Evet.
He is a factory worker. Buradaki is, he is apostrofi koymuş. Is'in kısaltılmışı. He is from Oxford. He is a factory worker gibi. Ama burada kısaltmış his. Ama ikincideki he's got a good job. Buradaki has. Buna dikkat edelim. Bu konuda önemli olan konulardan biri de bu. Apostrofi S'lerde. He has got a good job. İyi bir işi var. O bir fabrika işçisi. He has got a car. Arabası var. He hasn't got a big house. Büyük bir evi yok. He has got a flat. Bir dairesi var. He has got a wife. Eşi var. But he hasn't got any children. Ama hiç çocuğu yok. Ama genç çocuğu da istese olur. Life's alright. Sorun yok diyor. Hayat normal devam ediyor. Alright dediği zaman bir sorun yok. Okey. Şimdi onun üzerine biz soruları soracağız. What's his name? His name is Terry Archer. Where is he from? He is from Oxford. Is he from London? No, he isn't. What's his job? He is a factory worker. Is he an actor? No, he isn't. Sorabiliriz böyle bir sürü sorular. Has he got a good job? İyi bir işi var mı? Yes, he has. Has he got a car? Yes, he has. Has he got a flat or a house? He has got a flat. He hasn't got a big house. Has he got a wife? Yes, he has. He has got a wife. Has he got any children? No, he hasn't. He hasn't got any children. Evet, böyle bunları yaptık. Evet, geçelim üçüncü alıştırmaya. Aslında 1, 2'den sonra 3'ü yapacaktık. Questions'lara geçtik. Olsun. Bu kendimizle ilgili olduğu için ben bunu sonraya bıraktım açıkçası. Example, brother. I've got a brother. Rolls Royce. I haven't got a Rolls Royce. Write four sentences. Hem yazacaksınız, siz sesli tekrar da yapabilirsiniz. Watch. I've got a watch. Watch neydi? Saat, kol saat. Eylem şekli izlemek, seyretmekti. Sister. I haven't got a sister. Kız kardeşim yok. Sizde varsa siz ne diyeceksiniz? I've got a sister. I have got a sister. Diye iki tanesi I have got two sisters diyebilirsiniz. Bicycle.
I haven't got a bicycle. Benim bisikletim yok ama olmasını isterim. I have got an umbrella. Şemsiyem var gibi olumlu ya da olumsuz cümleler yapacaksınız. Burada da resimler var. Watch'u göstermiş. I have got a watch. I haven't got a sister. I haven't got a bicycle. I have got an umbrella. Resimlerde cümlelerimizi böyle yapmış olduk. Evet. Şimdi yine konuyla ilgili diğer çalışmalara geçelim. Buradan yapıyoruz onları da. Daha 13 dakikamız olmuş. Evet. I have got a car. I haven't got a car. Böyle iki cümlede yapabiliyoruz. Evet. He has got a car. He hasn't got a car. Olumlu olumsuz yapmış. Şimdi soru da yapabiliriz. Yes, I have. No, I haven't diye yanıtlar da alabiliriz. Geçelim burada. Have you got a car? Yeah, no, I haven't. Has he got a car? Hangisi? Tom Atkins mi? No, he hasn't. Terry Archer mı? Terry Archer yes, he has gibi. Yes, he has. No, he hasn't gibi cevaplar verebiliyoruz. Evet. Vocabulary kelimelerden de genellikle bildiğimiz kelimeler bunlar. New, yeni, good, iyi. Terrible, berbat, kötü, bad. With, ile. Everything, her şey. Broke, I'm broke diyordu ya Tom Atkins. İflas, müflis olmuş. Anything, hiçbir şey. Factory, fabrika. Worker, işçi. Money, para. Kelimelerimiz de bunlar. Burada kullanılan expressionlar, ifadeler lifes great, hi there. Bunlar yeni öğrendiğimiz konular. Evet. Geçelim. Choose some objects. Bazı objeler tut diyor ve bunlarla ilgili cümleler yapalım diyor. I've got a watch. Evet. I've got a handbag. I've got a pen gibi bunları diğer öznelerle de yapabiliriz. You have got a book. You have got a pen. You have got a handbag. He has got a book. He has got a pen. He has got a handbag. He has got a pen gibi yapabiliriz. We have got books.
We have got pens, we have got handbags diye yapabiliriz. They ile yapalım. They have got books, they have got pens, they have got handbags. Pen kalemdi biliyorsunuz. Handbag de kol çantası, kadınların kullandığı çantalar. Book da kitaptı biliyorsunuz. Böyle bütün öznelerle bu cümleleri yapabiliriz. Evet. Şimdi yine diyalogları benim yaptığım gibi dinleyip, benim sesimden dinleyip tekrar yapabilirsiniz. Buradaki alıştırmalar da böyle. Yani buradan da yapabiliriz hep birlikte. I've got a watch. Yes, I've got a handbag diyebiliriz. We have got some books diyebiliriz. They have got some pens. Biraz önce yapmıştım. Bunları yapabiliriz. Evet, transfer yapıyoruz burada. I've got a watch and you. I've got a pen and you gibi transferler yapabiliriz. And o da diyecek ki yes, I have got a watch, I have got a pen. Evet, geçelim dördüncü alıştırmaya. Burada da she ve he'leri kullanarak yapacağız. Öğrencileri göstereceğiz. Point at students. Burada ben bir önceki derslerde size demiştim. Hani birisiyle ders çalışın, arkadaşınızla, annenizle, babanızla ya da çocuğunuzla, amcanızla, abinizle, kız kardeşinizle, sevgilinizle, arkadaşınızla, eşinizle, kimse yakınlarınızda dille ilgili olan onlarla da bunları birlikte birbirinize nefes vererek çalışabilirsiniz. Evet. He has got a watch, she has got a handbag. Evet, bir resimlerle gösterebiliriz, söyleyebiliriz. He has got a pen, she has got a book gibi çoğaltabiliriz. Hatta şuradaki resimlerden bakarak da işte ki Gloria Estefan, Estefan mıydı? Gusto, pardon. She has got necklace, kolyesi var. She has got a diamond ring, elmas yüzüğü var. She has got furry, kürkü var. She has got dark blue eyes, koyu renk gözleri var. Sonra arkasında bir ev var. She has got a big house in Hollywood. Onu söyleyebiliriz. There are some ne var orada? Trees in her garden gibi söyleyebiliriz. Bakarız mesela Terry Archer'a, pardon, Tom Atkins'e. He has got a hat, şapkası var. He has got Nerede o? Mustache, bıyıkları var. Boynunda atkısı var. Neydi o atkı? He has got a scarf. He has got a coat, paltosu var. Elinde galiba çantası da var. He has got a briefcase. He has got shoes, boots. He has got trousers, ayakkabıları ve şeyi, nedir o, pantolonları gibi gördüğümüz gibi söyleyebiliriz. Geçelim diğer Terry Archer'a. Galiba Terry Archer'dı. Evet. He has got ne olsun bu? Orphan, iş elbisesi gibi. He has got some tools in his hand. He hasn't got mustache, bıyıkları yok. He has got some shoes, ayakkabıları var. Gördüklerimizi söyleyebiliriz. Evet. Geçelim yine burada alıştırmalarımıza, transferler yaptık. Burada drill'lere geçelim. I've got some money. Özneleri değiştirerek yapıyoruz şimdi. He has got some money. I've got some money. He has got some money. You have got some money. She has got some money. They have got some money. We have got some money. I have got some money. Devam ediyoruz. I haven't got any new car. I haven't got any children gibi olumsuz da yapabiliriz. Burada. He hasn't got any new car. You haven't got any new car. She hasn't got any new car. They haven't got any new car. We haven't got any new car. I haven't got any new car diye gidebiliriz. Sonra any children'ı aynı öznelerle yapabiliriz. I haven't got any children. He hasn't got any children. You haven't got any children. She hasn't got any children. They haven't got any children. And we haven't got any children. I haven't got any children. Yine devam ediyoruz. You haven't got a Rolls Royce and million pounds gibi. Evet, bu aynı şekilde yapalım. He hasn't got a Rolls Royce. You haven't got a Rolls Royce. She has got a Rolls Royce. Kim? Çünkü Gloria Gaston'un var Rolls Royce'u. They haven't got a Rolls Royce. We haven't got a Rolls Royce. I haven't got a Rolls Royce. Million pounds. Evet. He hasn't got million pounds. You haven't got million pounds. She hasn't got million pounds. They haven't got million pounds. We haven't got million pounds. I haven't got million pounds diye özneleri de değiştirebiliriz. Evet, car'la yapalım. Car'la yapmadık. He hasn't got a car. You haven't got a car. She hasn't got a car. They haven't got a car. We haven't got a car. I haven't got a car. Yine Listen repeat yapalım burada 9.da. I haven't got a new car. You haven't got a Rolls Royce. They haven't got any money. We haven't got any oranges diye yapabiliyoruz. Geçelim 10. alıştırmamıza. I haven't got any cigarettes. And you? Benim sigaram yok. Sende var mı? I haven't got a car. I haven't got any children diye çoğaltabiliyoruz bu alıştırmalarımızı. Evet, yine özneleri değiştirerek de çoğaltabiliriz. You haven't got any cigarettes. She hasn't got any cigarettes. He hasn't got any cigarettes. And then we haven't got any cigarettes. They haven't got any cigarettes. And I haven't got a car. You haven't got a car. He hasn't got a car. She hasn't got a car. It hasn't got a car. And then we haven't got a car. You haven't got a car. They haven't got a car. Evet, geçelim children'la yapalım. I haven't got any children. You haven't got any children. They haven't got any children. We haven't got any children. She hasn't got any children. He hasn't got any children gibi gibi bütün öznelerle hepsini yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar olsun. Lütfen 5'er kere, 10'ar kere bakmadan yazıncaya kadar yazın ve 10 kere, 15 kere bakmadan söyleyinceye kadar tekrarlarınızı yapınız. Dil öğrenmek bir yoksulun bozuk para biriktirmesi gibidir. Bunu asla unutmayın. Sevgimle kalın, kendinize iyi bakın. Have a good day. See you next time.